Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında nar gibi kızarmış bütün tavuk tarifim var. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Bir adet bütün tavuğum var. İlk önce tavuk marine olması için üzerine 2 şişe maden suyu döküyorum. Yarım saat bu şekilde bekletiyorum. Ara sıra tavuğumu alt üst yapıyorum. Etleri de bu şekilde maden suyuyla marine ediyorum. O zaman etlerimiz lokum gibi oluyor. Yarım saat sonra tavuğu maden suyundan çıkartıyorum ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir karıştırma kabı alıyorum ve içine 1 çorba kaşığı biber salçası, 4 çorba kaşığı da yoğurt ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, 1 çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Değirmenden karabiber çekiyorum. 2 diş de sarımsak rendeliyorum. Bir tutam da kuru kekik ilave ediyorum. Koyduğum malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tavuğumu içine alıyorum ve güzelce her tarafına bu karışımı buluyorum. Her tarafına gelecek şekilde sürersek tavuğumuz nar gibi kızarır. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum ve ova ova malzemeyi tavuğuma yediriyorum. Güzel aroma versin diye tavuğun içine 4 tane defne yaprağı koyuyorum. Fırın tepsisi ve bir adet de fırın torbası alıyorum. Fırın torbasının içine bir tatlı kaşığı kadar un koyuyorum ve her tarafına gelecek şekilde güzelce unu torbanın içinde gezdiriyorum. Sonra tavuğu torbanın içine koyuyorum. Torbanın içinden çıkan aparatla ağzını bağlıyorum. Şimdi garnitürlerini hazırlamaya geçiyorum. Patateslerimi, havucu, soğanı iri iri doğruyorum. Siz isterseniz baby patatesle arpacık soğan da kullanabilirsiniz.
Ben garnitürü az yapıyorum. Aile sayınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve zeytinyağı gezdiriyorum. 1 çay kaşığı tuz ve değirmenden karabiber çekiyorum. 4-5 diş de sarımsaklarımı ilave ediyorum. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Garnitürleri de unladığım başka bir fırın torbasına koyuyorum. Bunu da ağzını güzelce bağlıyorum. Garnitürü ve tavuğu fırın tepsisine alıyorum ve kürdanla üzerini 5-6 yerinden deliyorum. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırının alt katında 1 saat pişiriyorum. Gördüğünüz gibi tavuk nar gibi kızardı. Çok sıcak ama bıçakla keserek ne kadar güzel kızardığını size de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi çok kolay ve basit bir tarif. 1 saat içinde tavuk mükemmel bir şekilde pişiyor. Yeni yıl ve davet masalarınız için mükemmel bir tarif. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.